Saygıdeğer katılımcılar, basınımız.
Türk milleti yıllarca süren savaşlar, işgaller ve zorluklar sonrasında kendi kaderini tayin etme ve bağımsız bir şekilde yaşama hakkını elde etmek için büyük mücadeleler vermiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki bu mücadele sadece bir toprak parçasını değil, aynı zamanda bir milletin geleceğini ve mevcudiyetini kazanma mücadelesidir. Bu nedenle yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti, aziz milletimizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesiyle tarih sahnesinde yazdığı büyük destanın zaferi olmuştur. Ulusal egemenliğe dayalı Türkiye Cumhuriyeti, nice zorlukların ve yoklukların neticesinde milletimizin azim ve kararlılığıyla vücut bulmuştur. Cumhuriyet, milletimizin yüksek fedakarlık ve kahramanlıklarıyla kazanılan, ecdattan evlada devredilen en kıymetli mirasımızdır. Ecdadımızın bıraktığı bu kıymetli mirası koruyarak Türkiye Cumhuriyeti'ni daha da büyütmeyi ve güçlendirmeyi kendimize ilke edindik. Bu vazifeyi en güzel şekilde ifa edeceğimizi, istiklalimiz ve istikbalimiz uğruna her türlü fedakarlığı göstereceğimizi yüzüncü yılda bir kez daha ifade ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü yalnızca geçmişi yad etme günü değildir. Aynı zamanda geleceğimize dair ümitlerimizi dile getirmek için de büyük bir fırsattır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere İstiklal mücadelemizde vatanımız için canlarını siper eden bütün aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve rahmetle anıyorum. Aziz milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı gönülden kutluyor, daha nice yüzüncü yıllara millet olarak birlik ve beraberlik içerisinde ulaşmayı temenni ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
İçerisinde kuvvetli ve güçlü bir şekilde kıyamete kadar yaşamamızı nasip eyle.
Allah cümlesinden razı olsun.